Ne oluyor lan?
Ben senin...
Joel!
Dur!
Joel yeter! Bak.
Heh.
Bırak onu.
Ah. Ah.
Sakin ol. Bir sakinleş.
Sorun yok. Zarar vermezler. İndir silahı. Ah. Ne vurdun be abi?
Öldürmeye çalışıyordum zaten.
Ben de seni onlardan sandım. Sonra seni gördüm. Yanlarında çocuk falan olmuyor. Güçlülerin savaşı.
Yaralanmışsın.
Eh, sen boş ver. Eh. Ben Henry. Bu da Sam. Kız sana Joel mu demişti?
Ellie.
Kaç kişisiniz?
Hepsi öldü.
Yok, emin değiliz. Epey kalabalıktık. Akıllının biri şehre gidelim dedi. Erzak aramaya. Şu yavşakların tuzağına düştük. <clears throat> Sonra dağıldık. Şimdi de kaçmaya çalışıyoruz.
Y- yardımlaşabiliriz.
Ellie.
Birlikten güç doğmaz mı ya?
Kız haklı. Yardımlaşabiliriz. Yakınlarda sığınağımız var. Oraya gidince konuşuruz.
Tamam, yolu göster.
<laughs> Gelin hadi.
Şey silah için kusura bakmayın.
Dert etme. Ben de aynını yapardım yani. Nereden geldiniz?
Hartford taraflarından.
Hadi ya. Orada işler sarpa sarmış diyorlardı.
Ordu bölgeyi terk etti. Bu yüzden kaçtı. Şimdi burası gibi olmuştur.